Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda meslekler konusunu inceleyeceğiz. Bu videonun sonunda mesleklerin isimlerini, birisine mesleğini sormayı ve kendi mesleğinizi söyleyebilmeyi öğreneceksiniz. Eğer hazırsanız videomuza başlayalım.
Meslek kelimesinin İngilizce'deki karşılığı occupation ya da job şeklindedir.
Job kelimesi occupation kelimesine göre daha yaygın kullanılan bir kelimedir. Birisine mesleğini sormak istediğiniz zaman birebir çeviri yaparsak "What is your job?" şeklinde sorabilirsiniz. Mesleğin ne anlamına gelir? Bu soruyu bu şekilde sorduğunuzda karşı taraf sizi mutlaka anlayacaktır. Ama ana dili İngilizce olan bir insandan bu soruyu duymanız pek muhtemel değildir. Onun yerine "What do you do for a living?" ya da kısa haliyle "What do you do?" soruları sıklıkla karşınıza çıkacaktır. Çevirdiğimiz zaman ne işle meşgulsün gibi bir anlama gelir. Bu sorulara yanıt verirken Türkçe düşünme yanılgısına düşmeyin lütfen. Benim mesleğim diye düşünürsek my job is şeklinde başlamamız gerekir. Fakat bu yanlıştır. Onun yerine I am a şeklinde başlamamız gerekir. Örneğin ben bir öğretmenim diyeceksem I am a teacher şeklinde söylemem gerekir. Karşımızdaki kişiye bir başkasının mesleğini sormak istediğimiz zaman ise yapmamız gereken bazı değişiklikler vardır. Öncelikle kişi zamirini mutlaka değiştirmeliyiz. Örneğin o kadın ne iş yapıyor demek istediğimizde "What does she do? What does she do?" şeklinde söylememiz gerekir. O erkek ne iş yapıyor demek istediğimizde ise "What does he do? What does he do?" şeklinde söylememiz gerekir. Onlar ne iş yapıyorlar demek istediğimizde ise "What do they do? What do they do?" şeklinde söylememiz gerekir. Senin baban ne iş yapıyor gibi bir soru sormak istediğimizde ise "What does your father do? What does your father do?" şeklinde sorarız. Bu konu sayesinde geniş zaman yapısına ait olan do ve does yardımcı fiilleriyle tanışmış oldunuz arkadaşlar. Bu cümleleri kalıp halinde öğrenmenizi tavsiye ederim. Do ve does yardımcı fiillerini detaylı bir şekilde geniş zaman konusunda zaten işliyor olacağız. Kendi mesleğimizi ya da bir başkasının mesleğini söyleyeceğimiz zaman cümleye öncelikle kişi zamiri ya da isim, ardından be fiili, ardından öznemiz tekilse a ya da an ve ardından da mesleğimizi getirerek söylüyoruz. Böylece ben bir öğretmenim, sen bir doktorsun vesaire demiş oluyoruz. Eğer öznemiz çoğul ise sadece be fiili olan are'ı getiriyoruz. Ardından bir anlamına gelen a ya da an getirmiyoruz.
Meslek isminin başına a ya da an getirirken uymamız gereken kural ise şu şekildedir. Eğer kelimemizin okunuşu sesli bir harfle başlıyorsa başına an, sessiz bir harfle başlıyorsa başına a getirmemiz gerekir. Örneğin öğretmen kelimesinin okunuşu sessiz bir harfle başladığı için a teacher şeklinde söyleriz. Mühendis kelimesinin okunuşu ise sesli bir harfle başladığı için an engineer şeklinde söyleriz. Hadi şimdi biraz örnekleri inceleyelim. Benim mesleğimi düşünelim. Ben bir öğretmenim demek istediğimde bunu I am a teacher şeklinde söylerim. Fotoğrafa bakalım hemen. O bir hemşire demek istediğimiz zaman she is a nurse şeklinde söyleriz.
Onlar doktorlar diyeceğimiz zaman they are doctors şeklinde söyleriz.
Fotoğraftaki kişi için o bir aşçı demek istediğimizde ise bunu he is a cook ya da he is a chef şeklinde söyleyebiliriz. Yine fotoğraftaki erkek için o bir polis demek istediğimizde he is a policeman şeklinde söyleyebiliriz.
Fotoğraftaki kadın için o bir diş doktoru demek istediğimizde bunu she is a dentist şeklinde söyleriz. Erkek için o bir garson diyeceğimizde bunu he is a waiter, kadın için o bir garson diyeceğimizde ise she is a waitress şeklinde söyleriz.
Fotoğraftaki kişi için o bir itfaiye görevlisi diyeceğimizde bunu he is a firefighter şeklinde söyleriz. Fotoğraftaki kadın için o bir veteriner diyeceğimizde she is a vet şeklinde söyleriz. Onlar mühendisler demek istediğimizde ise they are engineers şeklinde söyleriz. Hadi şimdi biraz alıştırma yapalım. Resme ve cümleye bakalım. Cümlemizde he boşluk a teacher, he boşluk a vet yazıyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir veteriner var değil mi? Öyleyse biz ilk cümlede ne diyeceğiz? O bir öğretmen değil, o bir veteriner diyeceğiz değil mi? Nasıl söylüyorduk bunu? Hatırlarsanız be fiiliyle cümle kurmayı öğrenmiştik. Ne yapıyorduk? Olumsuz yapacağımızda be'ye not eki getiriyorduk. Öyleyse ne diyeceğiz burada? He isn't a teacher. He is a vet. Bir sonraki resimde birden fazla hemşire görüyoruz. Bu yüzden cümlemize de they are şeklinde başlamış. Hemşire kelimesinin karşılığı az önce öğrenmiştik. Nurse şeklindeydi. Onlar hemşireler diyeceğimiz zaman bunu they are nurses şeklinde söylüyoruz. Fotoğraftaki kişi için o bir mühendis demek istediğimizde bunu he is an engineer şeklinde söylüyoruz. Hatırlarsanız engineer kelimesinin okunuşu sesli bir harfle başladığı için başına a yerine an alıyordu. Hemen bir sonraki resme ve cümlelere bakalım. Gördüğünüz gibi resimdeki kişi bir doktor ve cümlemiz şu şekilde kurulmuş. She boşluk a doctor, she boşluk a waitress. Şimdi burada ne dememiz gerekiyor bizim arkadaşlar? O bir doktor, o bir garson değil dememiz gerekiyor değil mi? Bunu nasıl söyleyeceğiz? She is a doctor, she isn't a waitress şeklinde söyleyeceğiz. Hemen son örneğimize bakalım. Gördüğünüz gibi fotoğraftaki kişiler aşçı. Onlar veteriner değiller, onlar aşçılar diyeceğiz. Bunu nasıl söyleyeceğiz? They aren't vets. They are chefs şeklinde söyleyeceğiz. Evet arkadaşlar, böylece geldik videomuzun sonuna. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.